Saatler bitmiyor Yapayalnızım Gülmek istiyorum Gülemiyorum Sensiz olmak mıdır hep alın yasım Bilmek istiyorum Bilemiyorum Sirketin nazlı, hilal kışını, harap ettiğin çiçek kokan başını, Yüreğim hakan gözüm yaşını silmek istiyorum silemiyorum Sanki her şey efsane bir masaldı Ayrılık ruhumu elimden aldı Gözlerim yollara takılıp kaldı, gelmek istiyorum, gelemiyorum. Göz gelmek için acılarımı, titreşlerimi, sancılarımı, seni bir kez olsun avuçlarıma almak istiyorum alamıyorum Saçılan bir köpük olmak dilimde. Bulmak saçının ince telinde. Sır gibi sonsuza değin kalbinde. Kalmak istiyorum, kalamıyorum. Unutuyor beni sırlı gösterin. içimde bir yara işliyor derin. kulakların, tutakların. Birleşeyim, olmak istiyorum, olamıyorum. Bölerek uykunu rüyalarına, o kucak dolusu hülyalarına, gece gündüz uçup aynalarına konmak istiyorum, konamıyorum. Kendi gibi aşık olsa da bile, kim acır çöllerde tembih bile. Bir gün alev alayıp yanıp da güle, dönmek istiyorum, dönemiyorum. Hıçkıra hıçkıra ağlamaktansa, başına karalar bağlamaktansa. Bu yüreği her gün dağlamaktansa Ölmek istiyorum Ölemiyorum Ölmek istiyorum Ölemiyorum